Karşılarında uzanan zifiri karanlık iyiden iyiye damarlarındaki kanın çekilmesine yeterli sebep olmaya adaydı. Ama Kutay'ın yılmaya niyeti yoktu. Bu inatçı tavrını babasından almıştı. Lakin sonu babası gibi hüsran olmayacaktı. Kaybedecek hiçbir şey yoktu şu anda. Sadece adım atarak karanlığa doğru ilerlemek ve bu adrenalin dolu heyecanı yaşayıp çıkışa ulaşmaktı yegane hedefi. Hepsi bu kadardı işte. Özgür ağrıyan ayağına baktı. Dizindeki sancı dayanılmaz derecede artıyordu. Üzerine yüklenmese de artık kesinlikle bir doktora göstermesi gerektiğine emindi. Yine de içinden bir his buradan çıkana kadar dişini sıkabileceğine dair ona güç ve umut veriyordu. Çünkü kapana kısılmışlardı. Karşılarında uzanan bu zehirli karanlık sarmaşık gibi ruhlarına dolanıyor ve ölümün adını kulaklarına fısıldıyordu. Onları kendi derin dehlizlerinde hapsederek sonsuza dek burada esir tutacağını iliştiriyordu zihinlerine. Çocuklar, ben korkuyorum. Uzay sesindeki korku emaresi olan titremeyi gizlemek için uğraşmamıştı bile. Tan da onunla aynı ortak duyguları paylaşıyordu. Bedenine yayılan elektriklenme kesinlikle kalp atışlarını sanki iç bedenine yayılan huzurunu daraltan bir etkiyle arttırıyordu. Bu iyi niyetli bir davranış değildi. Göğsü sıkışıyordu, ciğerleri içerisindeki havasını kaybetmiş bir balon gibi büzülmüş hissiyle yanıyordu. Nefes alamıyordu. Karşılarında uzanan karanlığın elli tonu her bir köşesine bir dehşet saklamışçasına haince tebessüm ediyordu onlara. Bedenlerinden akıp giden korku emareleri belki de hayatları için mücadele etmeleri gerektiğini hatırlatmaya çalışıyordu. Ancak Bikem elindeki telefonla kayıt yapmaya devam ederken Kutay'ın tek düşündüğü delicesine bir maceraya atılmaktı. Diğerlerinin bu günaha ortak olma gibi niyetleri olmasa da Kutay'ın eşsiz ikna kabiliyeti sonucu buraya getirmişti işte. Bencilce duygularına arkadaşlarını da alet ederlerken hiçbir şekilde vicdanlarını dinlemiyorlardı. Ya siz ciddi misiniz? Gerçekten daha nerede olduğumuzu bile bilmiyorken bu iğrenç koridora adım mı atacağız?
Hera içindeki biriken öfkeyi daha fazla tutamamıştı. Karşısında sonunu bilmediği derin dehlizlere doğru yol alan, tekin olmayan bir koridora bodoslama dalamazdı. Eğer onunla hemfikir olmayan varsa geriye tek bir seçenek kalırdı. Arkadaşlarının delirdiği gerçeği. Yoklukları illaki fark edilecek ve önünde sonunda onları aramaya başlayacaklardı. Er geç Vana'yı birileri fark edecekti. İşte o zaman bu odadan ayrılırlarsa eğer kurtulma şansları olmayacaktı. Hera bunu biliyordu. Ancak Kutay ve o şıllık sevgilisi Bikem'in bunu düşünmeye tenezzül bile etmedikleri adı kadar emindi. Etmediklerine adı kadar emindi. Artık bu ikiliden ve kendi boylarını aşıp giden egolarından bıkmış usanmıştı artık. Ne o küçük cadı, korkuyor musun yoksa? Bikem telefon kamerasının flaşıyla beraber Hera'nın yüzüne çevirdiğinde ışığın parlaklığından, parlaklığından dolayı gözleri kararmıştı. Giderek artan öfkesi ne hakim olamayan Hera elinin tersiyle Bikem'in telefonuna sertçe vurup yere düşürdü. O sırada Bikem telefonum diye adeta ciyaklarken diğerleri Hera'nın bu davranışından dolayı huzursuz olmuşlardı. Gerilmeyen kimse kalmamıştı. Bırak şu saçma işleri artık. Bu sefer kükreyen Kutay'dı. Çekim şu an için onun gözünde gereksizdi. Ortamdaki kaos izlenimi de bunu tetikliyordu. Herkesi peşinden götürmeyi her şeyden çok istiyordu. Çünkü birlikte hareket ederlerse buradan sağ çıkabilirlerdi. İçinden bir ses her şeye hazırlıklı olmaları gerektiği konusunda onu sürekli ikaz ediyordu. Gerçekten herkes biraz sakin olabilir mi? Ekin baskın sesiyle konuştuğunda ortamdaki öfke ve korku alevini dindirmek istedi. Pek başarılı olamasa da bütün dikkatleri üstüne toplamayı başarmıştı. Hatta bir telefon için sessizce gözyaşı döken Bikem'i bile. Ekin boğazını hafifçe temizledi. İki kez öksürüp arkadaşlarının her birinin irislerine odaklandı. Ortamdaki ışığın müsaade ettiği kadar kendinden emin olmaya çalışıyordu. Sözlerine başlamadan önce dudaklarından dökülecek olan her bir kelimenin önemini biliyordu. Ancak asıl dikkat ettiği şey ikna ve inançtı. Acele etmeden tane tane seçti kelimelerini ve usulca bıraktı dudaklarının arasından. Bakın, hepimiz güzel bir kamp tatili yapmaya geldik ve hiçbirimiz şu anda bulunduğumuz konuma geleceğimizi hayal bile edemezdi. Hatta kamp ateşi başındayken anlattığımız korku hikayelerinin birinin içine düşeceğimizi de. Ekin arkadaşlarını onaylayan hafif baş hareketlerini gördüğünde içine ekilen umut tohumları filizlenmeye başlamıştı.
Ortamın gerginliğini alabileceğini düşünmese de bunu başarabilmek adına ufak bir adım attığını bilmek onu mutlu etmişti. Lakin Kutay'ın ezici bakışlarını yakaladığında adeta susturulmaya çalışıyormuş gibi bir hisse kapılmıştı. Aslında ona da bir çift lafı vardı. Bir kere konuşmaya başlamıştı ve susmaya, hele de susturulmaya hiç niyeti yoktu. Buradan çıkmak hepimizin ortak istediği tek şey ve bunu ancak birlikte yaparsak başarabiliriz. Eğer birbirimize gövde gösterisi yapmak için öne atılmaya çalışıp liderliği üstlenmek gibi saçma sapan hareketlere kalkışırsak kayboluruz ve burada kalırız. Ekin cümlesine son noktayı koyarken Kutay'ın ezici bakışlarına maruz kalmaya devam ediyordu. Geri adım atmayı düşünmüyordu. Ancak arkadaşlarından destek görmezse şayet Kutay istediğini elde etmiş olacak ve birlik bilincini kazanmak fikri çöpe gidecekti. Bulundukları lanet ortamdan kurtulabilmek adına ortak akılla yönetilmesi gerekiyordu grubun. Aksi halde kaçınılmaz bir son hepsini bulabilirdi. Ekin, haklısın kardeşim. Ben senin fikrinle hareket etmek istiyorum. Normal, Özgür bacağını yanında sürükleyerek ona doğru yaklaştı ve kolunu Ekin'in omzuna doğru attı. Ekin içinde cereyan etmeye başlayan mutlulukla diğer arkadaşlarına baktı tebessüm ederek. Ortamın yumuş, yumuşadığını hissetmek, hissetmemek için cansız bir varlık olmak gerekirdi. Hera'nın bile nahoş ifadeyle bürünen yüzünde normal duyguların emareleri seçilmeye başlamıştı. Bikem ve Kutay hariç herkes Ekin'in yanına doğru yaklaştığında Ekin'in içinde kötü bir his oluştu. Yapmak istediği şey birlikte hareket edilmesini sağlamakken istemsizce kutuplaşma yaratmış gibiydi. Hedeflediği tam olarak bu olmasa da Kutay ve Bikem'in bir kutup olduğunu düşünmek istemiyordu. Hepsi aynı gemilerde, gemidelerdi ve birlik olmaları olmadıkları sürece bir kıyı kıyıya varamayacaklarını herkes adı gibi biliyordu. Madem öyle daha fazla oyalanmaya gerek yok. Zaten sayıca fazla oldunuz. Kutay kibirli ve ukala bir tavırla bu cümleleri kurduğunda Ekin ister istemez gerilmişti. Kutay birkaç adım atarak ona doğru yaklaştı ve sinsice tebessüm ederek doğrudan gözlerinin içine baktı. O halde senin yolundan gidelim Ekin. Bu arada gözlerinin etrafındaki diğer arkadaşlarına gezdirdikten sonra ellerini açtı. Etrafı gösterircesine umarım bir planın vardır. Çünkü benim planım buradan çıkmak için sahip olduğumuz tek plan gibi görünüyor.
Yoksa yanılıyor muyum dostum? Sondaki kelimenin üzerine öyle bir baskı yapmıştı ki Ekin samimiyet derecesinin ne denli küfre yakın olduğunu hissetmekte zorlanmamıştı. Senin planın tek plan olabilir Kutay. Ancak sen önden gidip tek başına hareket etmeyi seçiyorsun. Senin aksine Ekin bize birlikte hareket etmemiz gerektiğini ve böylelikle daha kolay, aynı zamanda daha güvenli bir şekilde buradan çıkabileceğimizi hatırlatmak istedi. Çağla uzun bir aradan sonra sessizliğini bozduğunda sesindeki iğneleyici ve alaycı tavrı Kutay'ın öfke ateşini körüklemişti. Bu zamana kadar her olayda başı çekmeyi seviyordu. Tipik bir egoist ergen gibiydi. Bunu ona fark ettirmek bile belki imkansızdı. Yine de Çağla daha fazla onun bu huysuz çocuk triplerine karşı sessiz kalmayacaktı. Öyle olsun. Kutay'ın dudaklarından dökülen kelimelerden sonra arkasını döndüğü gibi karanlık girdabın içine daldı. Diğerleri de ne olup bittiğini anlamaya fırsat kalmadan Bikem de peşi sıra karanlık koridorun içerisinde gözden kaybolmuştu. Siktir. Ne yapmaya çalışıyor bu salak Kutay? Özgür öfkeyle köpürdüğünde herkes şaşkınlığın ardına gizlenen huzursuzluk duygusuyla beraber kımıldanmaya başladı. Kimse daha fazla boş odada beklemek istemiyordu ve herkes bu konuda hemfikirdi. Biz de yapacak bir başka bir şey bırakmadı. Hadi arkadaşlar. Ekin sözlerine noktayı koyduğunda diğerleriyle beraber karanlık perdenin arkasında gizlenen sessiz koridora adım adım ilerlediler. Tek bir umut aleviyle karanlığın içerisinde aydınlığı arıyorlardı. Diğerlerinin ne düşündüğünü bilmiyordu. Ancak Ekin bir şeyden emindi. Asla arkada kimseyi bırakmayacaktı. Kapıyı arkalarında bırakmışlardı. Yaklaşık on dakikadır derin karanlığın içerisinde telefonların ışıklarıyla yürümeye çalışıyorlardı. Henüz hiçbirinin telefonu çekmiyordu. Ne kadar daha bu şekilde ilerleyeceklerine dair en ufak bir fikirleri olmasa da hala umutlarını kaybetmemiş olmaları onlar için bir avantajdı. Koridor dümdüz devam ederken yeryüzüne kıyasla tam olarak nereye gittiklerini kestirmeye çalışıyordu Ekin. Sonuçta her ne kadar onun isteğiyle olmuş olmasa da artık gruba liderlik eden kişiydi. Arkadaşları onunla hareket etmeyi seçmişlerdi. Bikem ve Kutay oyun bozanlık yapıp birkaç adım önlerinden gitmeye devam etseler de Ekin gözden kaybolacakları bir yer olmadığı için dert etmiyordu şimdilik. Yine de bu durumdan rahatsızdı. Neden bu denli coştuklarını anlamakta neden neden bu kadar güçlük çekiyordu? Buraya hep beraber gelmişlerdi. Güzel, anlaşılan bir gruptular. Ne olmuştu da şimdi bu denli öfke ve hırs içindeydiler?
Burada yol ikiye ayrılıyor. Kutay olduğu yerde durup önlerinden devam eden iki farklı yola dikkatle bakarken Bikem telefonuyla çekim yapmaya devam ediyordu. Ekin ve diğerleri birkaç adım sonra yanlarında durduklarında karşılarında uzanan iki farklı koridora baktılar. Sol taraftaki yol dümdüz devam ederken sağdaki yol hafif aşağı doğru kıvrılıyor gibiydi. Bu durum bir tık insanı geriyordu. Çünkü iki yoldan biri çıkışa götürmeliydi ve eğer sağ tarafsa sanki daha da aşağıya inecekmiş hissi uyandırıyordu içlerinde. Ekin, Kutay'ın seçim yapmasına fırsat vermek istemiyordu. Her ne kadar üzerinde bütün arkadaşlarının vebalini hissetse de bu yükü kaldıracağına inanıyordu. Dostları ona inanıyordu en başta. Her şeyden sıyrılarak derin bir nefes aldı ve aklına gelen fikri denemek adına işaret parmağını yalayarak sol koridorun üzerine doğru tuttu. Hiçbir hareketlilik olmamıştı. Hera, Ekin'in ne yaptığını anladığında yüzünde hafif bir tebessüm oluştu. Diğerleri onu hala ne yapmaya çalıştığını anlamadığı için içten içe onun onlarla dalga geçiyorlardı. Ekin bu sırada diğer parmağını yalayıp istemeyerek de olsa sağ koridora doğru uzattı ve bekledi. Öncesinde hiçbir hareketlilik olmadığını düşünüp parmağını tekrar yaladı. İkinci kez sağ koridora uzattığında çok net olmayan ama hissedilen bir hava akımı parmağını kuruttu. Temiz hava geliyordu. Eğer az da olsa bir hava akışı varsa bu bir çıkış olabileceği anlamına geliyordu. Ekin dışına yansıtmasa da içten içe sevinç naraları atıyordu. Bir kez daha kendine ön yargılı olmaması gerektiğini hatırlatmıştı. Bu yoldan diğerleriyle beraber ilerlerse çıkışı bulacaklarına şüphe yoktu. Yine de tam anlamıyla emin olamazlardı. Hala nas, nasıl bir lanetin içinde olduklarını bilmiyorlardı çünkü. Bu taraftan gideceğiz. Ekin gayet kendinden emin bir tavırla arkadaşlarına doğru döndüğünde Kutay eliyle sol tarafları, taraftaki koridoru işaret ederek "Bence bu taraftan gitmeliyiz," dedi karşı çıktığını belli ederek. Ekin sakin kalmaya çalışıyordu. Sırf sorun çıkartmak adına böyle bir tepki verdiğinin farkındaydı. Ancak onun emellerine alet olmayacaktı. Ses tonunu sakin tutmaya özen göstererek konuştu. "Peki Kutay, neden böyle bir karara vardın?" Kutay gayet ukala bir tavırla omuzlarını silkip başını yana eğdi. "İçimden öyle geçiyor. Hislerime güvenirim. Beni hiç yanıltmadılar." Ekin derin nefes alıp öfkesini kontrol altına altında tutmaya bir kez daha denedi. Kutay onun düşmanı değildi, arkadaşıydı. Ne olursa olsun, ne kadar kötü davranırsa davransın ona karşı kullandığı aynı üslupla cevap vermeyecekti.
Ancak o zaman işler yoluna girerdi. Diğer türlü zıtlaş, zıtlaşma sonucu nereye varacağı belli olmayan kargaşaya dönüşürdü. Hislerin bizi bu duruma getirdi ya, yalnız farkında mısın? Hera, Ekin'in sessiz kaldığını fırsat bilerek ortaya balıklama dalmıştı. Gözlerinden saçtığı öfke telefonların aydınlattığı loş ortamda bile en aydınlık enerjiyi yayıyordu. Karanlık bir odanın ortasında tek başına bütün ışığı yayan mum gibiydi. Ekin bu kıvılcımların yeni bir kavgayı daha ateşlemesinden korkarak araya girdi. Herkes bir sakin olsun, tamam mı? Dediğinde Hera sözünü dinleyerek ellerini teslim olurcasına havaya kaldırıp bir adım geri çekildi ve ellerini karnının üstünde bağladı. Gözlerindeki o öfkeli bakışı henüz dinmemişti. Ancak Ekin'e saygısı vardı. Kutay olduğu yerde durmaya ve ukala ifadesini takınmaya devam ederek sırıttı. Ekin ne olursa olsun bu çirkin davranışa karşı kendini müdafaa edecekti. Kendisini kışkırtmasına izin vermeden olaya bir açıklık getirmeye karar verdi. Lakin konuşmasına başladığı andan itibaren Kutay'ın bakışları daha da sinir bozucu hale dönüşüyordu. Benim bu yolu seçme sebebimi açıklayacağım. Sol tarafta bir hava akışı yok. Parmaklarımla bunu test ediyordum. Ancak sağ taraftan gelen az da olsa bir esinti var. Bu da demek oluyor ki havanın giriş yaptığı açıklık her ne, nereyse orası bizim çıkışımız olabilir. Cümlesini bitirdiğinde diğerleri ona hak verircesine kafalarını sallıyorlardı. Ekin'in sözleri arkadaşlarının aklında mantıklı bir yol izlenimi uyandırıyorken Bikem en başta yaptığı gibi herkesi kayda alıyordu. Lakin bu filmde başrolün sevgilisi olması gerektiği gibi saçma bir düşünce dünyasında yüzdüğünden dolayı kadrajında hep Kutay vardı. Kutay da bunu istiyordu zaten. Hep önde olmak ve hep dikkat çeken kişi olmak. Bu hikaye buradan çıktıklarında bir efsane olacaktı ve bunu kendisinin sayesinde başarıldığını herkese göstermek istiyordu. Sunduğun fikri, fikre nasıl güvenmemizi beklersin? Ya elini hareket ettirdiğin için rüzgar geldiğini zannetip yanlış yola, yola sürüklersen bizi? Kutay hala kendi seçtiği yoldan gitmek için diğerlerini ikna, ikna etme atılımından dönmüyordu. Kolay kolay da vazgeçmeyeceğine herkes farkındaydı. İnatçı bir köpeğin eve dönmek istemediği zamanlar sahibine zorluk çıkarmak adına çimlerde sürünmesini ve tasmasının ipini ağzıyla çekiştirerek gitmeyi reddetmesini anımsatıyordu bu tavrı.
Benim bildiğim kadarıyla Ekin ortaokuldayken izciydi ve kamplarda en çok ormanda kaybolunursa nasıl yön bulunacağı şeklindeydi. Bunu rüzgarın esiş yönü de dahil. Uzay cümlesine ufak bir nokta koyduktan sonra doğrudan Kutay'ın gözlerinin içine bakarak devam etti. Yani demem o ki Ekin yön bulmakta zorlanacak bir insan değil. Ben onun seçtiği yoldan gitmeyi yeğlerim. Ekin ister istemez Uzay'ın bu tavrından dolayı gururlansa da dışarıya yansıtmamaya çalıştı. Gergin ortamı daha fazla alevlendirmek anlamsızdı. Yeri, yeterince anlaşılmazlık varken daha fazlasını ortaya çıkarmanın bir manası olduğunu düşünmüyordu. Bu sebeple konuşma sırası arkadaşlar sırasını arkadaşlarından devraldı. Burada hep birlikte bir tercih yapmamız gerekiyor. Oy çokluğuyla değil, oy birliğiyle hareket etmeliyiz. Eğer Kutay'dan yana hareket edelim derseniz, onunla aynı fikirdeyseniz benim için sorun yok. Çoğunluğa uyarım. Ekin'in bu fedakar tavrından sonra ortam derin bir sessizliğe gömüldü. Bulundukları ortamda sadece nefes sesleri hakimdi. Düşünüyorlardı. Kutay bile az önceki tavrından eser taşımıyordu. Sadece tek odaklandığı şey fikirleriydi. Yüzündeki ciddi bir ifadeyle ayak ucuna bakıyordu. Kimin aklından ne geçiyor tahmin etmesi çok da çok zor olsa da Kutay'ın aykırılık yapması çok da sürpriz olmazdı. Yine de her ihtimale karşı kendini hazırlıyordu Ekin. Sonuç olarak onun tarafında yer almak zorunda değildi hiç kimse. Lakin başka bir yolun olduğunu, olduğu da söylenemezdi. İçlerinden kendini soyutlamış olan tek kişi Bikem'di. Hiçbir şey düşünmüyor, sadece elindeki işine odaklanıyordu. Tek yapması gereken şeyin bu olduğuna kendini ikna etmişti. Yaşadıkları bu tüyler ürpertici derecede kötü olayları kayda almakla meşguldü. Düşünmeye zaman yoktu. Ne trajedi ama, diye düşündü Hera içinden. Belki de buradan hiçbir şekilde kurtulma şansları yoktu. Ama Bikem'in gram umurundaymış gibi durmuyordu. Onun tek derdi popülerlik kazanacağı bir malzeme bulduğunda sonuna kadar sömürmekti. Başka hiçbir şeyin önemi yoktu onun için. Özgür ağrıyan ayağı yüzünden akla ve mantığa tek uygun gelen yöntemin Ekin olduğuna karar kılmıştı. Aslında normal şartlar altında da Ekin'in bilgisine güvenirdi. Çünkü o ve Çağla ciddi anlamda bilgi birikimi olan insanlardı. Her konuda araştırır ve ufak da olsa bilgi sahibi olmak adına ellerinden geleni yaparlardı. Onların eğer bir konu hakkında sessiz kaldığını görürlerse ya hapı yuttuklarını düşünürlerdi ya da en kısa zamanda o konu hakkında bilgi sahibi olmaya çalışırlardı.
Bu durumu en sık okul zamanında dersler ve hocalarla ilgili mevzularda görmüşlerdi. Vize ve final sınavlarında hangi hocanın nasıl sorular soracağını ve sıkça hangi konuların üzerinde duracakları hakkında bilgi sahip, sahibi olan dehalar Ekin ve Çağla idi. Aksi kesinlikle iddia edilemezdi. Lakin şu an Ekin diğerlerine nazaran durumundan fazlasıyla etkilenen tek kişiydi. Diğerleri bulundukları konum adına bu kadar uzun süre düşünmeleri açıkçası huzursuzluk seviyesine giderek arttırıyordu. Karar vermenin zor olmaması gerekiyordu. Çünkü Kutay fevri bir bakış açısıyla hareket ediyordu. Bunun herkes farkındaydı. Geriye tek bir seçenek kalıyorken arkadaşların ikileme düşüyor oluşu hem kalbini kırıyor hem de kurtulma durumlarını geçen her saniye geri itiyordu. Ben Ekin'in seçtiği yoldan ilerlemek istiyorum. Çağla sessizliği ilk bozan olduğunda diğerleri de ona ayak uydururcasına başını sallamıştı. Ekin herhangi bir arkadaşının konuşmasını beklerken Kutay herkesten önce davranıp araya girmek için bir adım öne çıktı. Yüzünde neredeyse içten ve samimi bir gülümsemeyle bakıyordu Ekin'in gözlerine. Loş ışıkların altında tam olarak duygu teması kurmak zor olsa da Ekin bir art niyet belirtisi sezmemiş bu tavrından. Kutay ufak bir iç çekişin peşi sıra elini Ekin'in omzuna koyarak diğerlerinin yüzüne doğru döndü simasını. Bence tercih yapmanıza gerek yok. Akla yatkın gelen şüphesiz Ekin, Ekin ve bilgisini kullanarak seçtiği sağ koridor. Ben de bu yüzden onun seçtiği yoldan ilerlemek istiyorum diyerek cümlesine noktayı koyduğunda Uzay diline hakim olamayıp anlaşılan birinin götü yemedi dedi ve güldü. Ta ki Hera'dan kafasına sağlam bir tokat yiyene kadar. Uzay bu tokadın ardından kaşlarını çatarak Hera'ya baksa da hak ettiğini adı gibi bildiği için sesini çıkarmamıştı. O halde daha fazla oyalanmaya lüzum yok değil mi? Çağla soru sormaktan daha çok buyurgan bir tavırla cümlesini kurduktan sonra eliyle sağ koridoru işaret edip o yöne doğru yürümeye başladı. Diğerlerinin de onu takip etmesiyle beraber ilerlemeye devam ettiler. Belki kurtuluşa, belki de sonsuzluğa.